Ya bak resmen bana psikolojik işkence uyguluyor oradan bak. Bakacağım biri ya. Aynı Tuna annesine benziyor. Aynı aynı annesinin kopyası. Komşular kıyameti kopartacaklar. Yine getirdin diyecekler. Bir şeye baktı kaldı orada. E yavruları hiç ortada yok. Yavrular arkaya saklanıyor demek ki. Bir sese de etkilendi bir şeyden bilmiyorum. Döndü baka kaldı. Neye bakıyor bilmiyorum. Bunu kısırlaştırtmadılar. Gün aldığım halde iptal ettim. O günü boşa gitti. Daha doğrusu o güne yeşil kısırlaştırdım. Gitmiş duyurmuş o. Şimdi konuşmuyoruz ablayla. Onun üstüne üç defa daha doğum yaptı. İşte bunları doğurdu. Sonra bir daha doğurmuş. Şimdi yine. Ya.